Bir ülkede boynuna astığı uzun sopanın uçlarına taktığı iki kovayla dereden doldurduğu suyu çiftliğe taşıyan bir adam varmış. Adamın kovalarından bir tanesi çatlakmış. Sağlam olan kova her seferinde dereden çiftliğe kadar uzanan yolu dolu olarak tamamlarken çatlak kovanın içindeki su gelene kadar döküldüğünden sucu suyun ancak yarısını eve ulaştırabiliyormuş. Bu durum aylarca böyle devam etmiş. Bu arada sağlam kovanın bu durum çok hoşuna gidiyor, kendi kendine gururlanıyormuş. Çatlak kova ise suyun yarısının yola dökülmesine sebep olduğu için suçluluk duygusuna kapılıyor, işe yaramadığını düşünüyormuş. Bir gün çatlak kova dayanamamış, dile gelmiş ve sucuya seslenmiş. “Kendimden utanıyorum ve senden özür dilemek istiyorum.” “Neden?” diye sormuş sucu. “Utanacak ne var ki?” Çünkü demiş çatlak kova, “Kaç yıldır çatlağımdan su sızdığı için ancak yarısını çiftliğe getirebiliyorsun. Benim bu kusurumdan dolayı sen de zor durumda kalıyor, bu yüzden de emeğinin tam karşılığını alamıyorsun.” Sucu ise gülümsemiş. “Çiftliğe giderken yolun kenarındaki çiçekleri ve onların güzelliklerini hiç fark ettin mi?" diye sormuş. Kovanın gözünün önüne hemen o yol gelmiş. Evet, çiftliğe gelirken güneşin ısıttığı o çiçekler kendinin de dikkatini çekiyor ve çok beğeniyormuş. Bu kez sucu çatlak kovaya sormuş. “Benden özür dileme. Yolun sadece senin tarafındaki çiçeklerin yeşerdiğini, diğer taraftaki çiçeklerin tamamının kuruduğunu fark etmedin mi? Bunun sebebi senin kusurun olarak gördüğün şeyden benim yararlanmamdır. Sızan suları fark ettikten sonra senin tarafına çiçek tohumları septim ve her gün ırmaktan dönerken sen onları suladın. Çiçekler böylece açtılar. Ben de kaç yıldır bu çiçeklerden toplayıp patronumun sofrasını süslenmesine yardımcı oldum. Ben o sofraları senin sayende yetişen çiçeklerle süslemeseydim o evde bu güzellikler yaşanmayacaktı. Belki de benim buradan aldığım ücretin artışında senin sızan suyunla büyüyen çiçeklerin de çok payı vardır.” Evet, aslında hepimiz birer çatlak kovayız. Hepimizin farklı farklı kusurları, engelleri var. Önemli olan bunlarla birlikte yaşamayı ve yaşam içerisinde bu zayıf yönlerimizden de fayda sağlamayı öğrenmek. Kendimizin değerinin farkında olmalı ve bu dünyada hepimizin bir görevi olduğundan emin olmalıyız.
Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.